Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Xbox Series S ve PlayStation 4'ü karşılaştıracağım. Öncelikle bunun hiç adil bir karşılaştırma olmadığını söyleyerek başlayayım. Çünkü biri yeni nesil bir konsolken diğeri eski nesil bir konsol. Konsolların arasında 7 yıl fark var. PlayStation 4 şu anda 9 yıllık bir konsol. Neredeyse 10 yıllık olacak. Xbox Series S ise 2 yıllık bir konsol. Neredeyse o da 3 yıllık olacak. İlk olarak konsolların avantajları ve dezavantajlarını sayacağım. En sonunda da bu konsolları kimler almalı, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak Xbox Series S'in avantajlarından bir başlayayım. Geriye dönük uyumluluğu Xbox'ın ilk avantajı, yani Xbox 360 zamanındaki daha oyunları oynayabiliyorsunuz Xbox'ta. Xbox tarafında çok daha fazla eski oyuna erişiminiz var. PlayStation 4'te ise bayağı az sayıdalar oynayabileceğiniz eski oyunların sayısı. Xbox'ın performansı daha iyi, dediğim gibi yeni nesil bir cihaz olduğundan dolayı Xbox Series S birçok oyunu 1080p'de 60 FPS ve 120 FPS olarak oynatabiliyor. Performans kısmında yine SSD olduğu için konsolda yükleme süreleri PlayStation 4'e kıyasla çok çok daha kısa. Çok daha sessiz bir cihaz Xbox Series S PlayStation 4'e kıyasla. PlayStation 4 oyunlarda bayağı bir ses çıkarırken Xbox'ta hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım ben şu ana kadar. Optimizasyon konusunda da yine Xbox Series S başarılı. Bir diğer avantajı Game Pass. Birçok Xbox oyununa Game Pass'i alarak uygun bir fiyata erişebiliyorsunuz. Onun dışında tasarımı, Xbox Series S'in tasarımı bence PlayStation 4'ten daha güzel ve PlayStation 4'e göre de çok daha küçük bir yapıda olduğundan dolayı yer de tutmuyor Xbox Series S. Xbox'ın avantajlarını saydım, dezavantajlarına bir geçeyim. Depolaması en büyük dezavantajı, yani Xbox'ta çok fazla oyun oynayacaksanız depolaması asla yeterli gelmiyor Series S'in, çünkü 4-5 tane falan yüklü oyun olması gerekiyor şu anda Xbox'ımın içinde. 160 GB mı ne boş alan var herhalde. Onun dışında özel oyunları, konsolu özel oyunlar için almayacak olabilirsiniz ama Xbox tarafında bu bir dezavantaj. Çünkü özel oyunu PlayStation tarafına kıyasla Xbox'ın çok az sayıda. Forza var, Gears of War serisi var ama onun dışında Xbox'ın pek bir özel oyunu yok. Yani indie'lerden Ori falan var ama PlayStation tarafında çok daha fazla exclusive oyunlar dediğim gibi. Xbox'ın bir diğer dezavantajı kontrollerinin pille çalışması. Ben şu anda kabloyla kullanıyorum bu arada Xbox'ın kontrollerini. İçerisinde dahili bir bataryaya sahip olmadığı için şarj edemiyorsunuz kontrolörü. O yüzden ya pil takmanız gerekiyor ya da kabloyla kullanabilirsiniz. Kontrolörünün bir diğer sevmediğim yönü ise çok sesli olması. Şu anda dinleteyim hatta. Analogların sesi ve D-pad de aynı şekilde bayağı bir sesli. DualShock 4 çok daha sessiz. Yani D-pad'i hiç ses çıkarmıyor Xbox'ta olduğu gibi. Şu X kare ve yuvarlak tuşlarının biraz sesi var ama Xbox'a kıyasla yine daha azlar ve analoglarında hiç ses yok. PlayStation 4'te Xbox'ın kontrolünün çok sesli olması rahatsız etti beni çünkü PlayStation'da daha öncesinde öyle bir sıkıntı yaşamamıştım. Disk sürücüsüne sahip olmaması Series S'in bir diğer dezavantajıysa Series S'i alırsanız kutulu oyun hiçbir şekilde oynayamayacaksınız cihazda.
Kutulu oyunlar gerçi artık pek de önemsenmiyorlar eskisi gibi ama öyle bir dezavantajı var. Diğer bir dezavantajı ise Series S yeni nesil bir cihaz olmasına rağmen diğer yeni nesil konsollarla karşılaştırdığımızda çok daha güçsüz bir konsol. Diğer konsollar 4K'da 60 FPS ve üzeri FPS'ler verebilirken Series S sadece 2K olarak çalışabiliyor. 2K'da da 60 FPS verebiliyor. Grafiğe daha önem veren modda oynarsanız FPS'ler 45 FPS'leri falan da görebiliyor. PlayStation 4'e geçelim. PlayStation 4'ün avantajları ilk olarak özel oyunlar. Dediğim gibi Xbox tarafının pek fazla özel oyunu yok PlayStation 4 tarafına kıyasla. PlayStation 4 tarafında özel oyunların sayısı çok daha fazla ve PlayStation 4 alacaksanız en büyük sebep de özel oyunlar oluyor. Onun dışında PS Plus Game Pass'e rakip PlayStation tarafına da gelmiş oldu zaten. Geçen yıl PlayStation tarafında da PS Plus var artık, oyunları uygun bir fiyata oynayabileceğiniz. Optimizasyonu PlayStation 4'ün yine bir avantaj. Yine Xbox'ta olduğu gibi optimizasyon konusunda sıkıntısı yok PlayStation 4'ün. 150 tane falan oyun oynadım PlayStation 4'te ama sıkıntı yaşadığım sadece 3-4 tane oyun olmuştur. Kontrolcüsüne ben burada bir artı puan <laughs> vermek istiyorum PlayStation'ın, çünkü hem çok sesli olması Xbox'ın kontrolcüsünün hem de pille çalışması bayağı bir canımı sıkmıştı ama PlayStation 4'ün kontrollerini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. PlayStation 4'te disk sürücüsü de var. Yani kutulu oyun da oynayabilirsiniz PlayStation'da. Xbox Series S'te öyle bir şey yok. Dezavantajlarına gelecek olursam PlayStation 4'te şu anda oyun desteği kesilmeye başladı. Yani 10 yıllık bir cihaz olduğundan dolayı neredeyse. Bundan sonrasında çıkacak olan oyunlar, yani Spider-Man 2 mesela, o PlayStation 4'e gelmeyecek. Yakın zamanda çıkacak olan, belki ben bu videoyu yayınladığımda çıkmış bile olabilir, Star Wars oyunu vardı. Star Wars Jedi Fallen Order'ın devamı Star Wars Jedi Survivor oyunu PlayStation 4'e gelmeyecek. Sadece yeni nesil konsollara geliyordu. Performansı PlayStation 4'ün Series S'e kıyasla, yani Series S yeni nesil bir cihaz olmasından kaynaklı PlayStation 4'ün performansı daha kötü. Yükleme ekranları daha uzun sürüyor. Daha sesli çalışıyor vesaire. Depolama kısmında ben yine PlayStation 4'ün dezavantajlarına koyacağım depolama maddesini. Çünkü depolaması PlayStation 4'ün 500 GB ve 1 TB sürümleri olmasına rağmen 500 GB'ını alırsanız eğer ki hiçbir şekilde yeterli gelmediğini söyleyebilirim. Eğer ki çok fazla oyun oynayacaksanız, çok fazla oyun oynamayı düşünüyorsanız PlayStation 4'te 500 GB'a yeterli gelmiyor. Ayrıyetten bir hard disk veyahut da SSD almanız gerekecektir konsola. Geriye dönük uyumluluğu olmaması PlayStation 4'ün bir dezavantajı Xbox'a kıyasla. Xbox Series S 360 zamanının oyunlarını da ve Xbox One'ın oyunlarını da oynatabiliyor. PlayStation 4 ise PlayStation 3'ün veyahut da 2'nin oyunlarını oynatamıyor. Yani CD'den falan taktığınızda, çünkü Xbox One'da 360 oyunlarını oyunun diskini taktığınızda yine çalıştırıyordu. PlayStation 4'te o şekilde bir şey yok. PlayStation 3'ün oyununu takarsanız mesela konsola çalıştırmıyor. Avantajları ve dezavantajlarını saymış oldum. Şimdi ise şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Konsolların yeni çıkmış oyunlarda verdiği performansı karşılaştıracağım. Resident Evil 4'ün demosunu oynamıştım. İki konsolda da denedim. Şu anda zaten oynanış görüntülerini de ekrana koyarım. PlayStation 4'te Resident Evil 4'ün demosu cidden aşırı kötüydü. Oyun PlayStation 4'te oynanacak gibi değil. Düşmanlara ateş ettiğinizde oyun kasıyordu bayağı. Xbox'ta da denedim. Xbox'ta performansa önem ver ve görüntüye önem ver modları vardı. Görüntüye önem verme modun 40-45 FPS'lerde çalışmıştı Xbox'ta. Düşmanlara sıktığımda hiçbir şekilde kasma falan olmadı.
Cihazda sadece Xbox'ta tek sıkıntı olarak gördüğüm nokta kaplamalar geç yükleniyordu. Sonrasında forumlarda falan araştırdım bunu. Diğer konsollarda da varmış böyle bir sıkıntı. Özellikle oyun ilk çıktığı zamanlarda PlayStation 5'te kaplamaların geç yüklenmesi olayı çok fazlaymış. Yani toparlayacak olursam PlayStation 4'ü eğer ki alacaksanız ve yeni oyunları da oynamak istiyorsanız PlayStation 4'ün performansı yetersiz kalmaya başladı. Yani God of War Ragnarok PlayStation 4'te iyi çalışıyormuş yine. 2018 God of War gibi çalışıyor diyorlardı hiçbir sıkıntısız ama third party, yani üçüncü parti oyunlarda PlayStation 4 iyi bir performans vermemeye başladı yeni çıkan oyunlarda. Zaten yeni çıkan birçok oyunda artık gelmemeye başladı konsola. Dediğim gibi yeni oyunların desteği kesilmeye başladı PlayStation 4'te. Xbox tarafında ise o şekilde bir şey yok. Şimdilik gördüğüm kadarıyla gayet iyi çalışıyor yeni çıkan oyunlar da. Yani hangi konsol kime daha uygundur? Eğer ki konsolda yeni çıkmış olan oyunları oynamak istiyorsanız ve daha çok çok oyunculu oyunları oynamak istiyorsanız, hikayeli oyunlarla pek aranız yoksa Xbox'ı tercih etmelisiniz. Biri yeni nesil, biri eski nesil cihaz olduğundan dolayı Xbox'la kıyaslandığında PlayStation 4 çok daha güçsüz kalıyor ve Xbox daha iyi olarak gözüküyor. Bir konsolu size aldıracak olan şey oyunları olduğu için PlayStation 4'ün özel oyunları bir tek konsolu almanıza sebep olabilir şu anda. PlayStation 4'ün özel oyunlarını oynamak istiyorduysanız mecburen PlayStation 4'ü alacaksınız ama yeni çıkmış olan oyunları da oynamak istiyorduysanız eğer ki Xbox daha iyi bir tercih dediğim gibi. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.